Merhaba arkadaşlar, herkese sağlıklı, mutlu bir pazar günü diliyorum. Ee, analizlerimize başlamadan önce e, Mart ayı için, özellikle Şubat'ın Şubat sonu Mart ortası için e, Aralık ayından bu yana e, yapmış olduğum uyarılar vardı. Biliyorsunuz e, bizim endeksler e, S and P, DAX, Nasdaq e, bunlarla ilgili e, çok önemli uyarılar yapmıştım. E, bütün endekslerdeki e, Şubat ortasından itibaren uzun süreli düşüş trendi başlamasına yönelik beklentim devam ettiği için analiz güncellemiyordum. E, bu seviyelerin artık tepe seviyeler olabileceğine işaret etmiştim. Ve on on dört Şubat'a, bunu geçerse de yirmi dört Şubat'a dikkat edilmesi gerektiğini özellikle tweetimde belirtmiştim ve o tarihten beri de endekslerle ilgili algı yaratmaması, yukarı beklentiler oluşturmaması açısından analiz yapmaktan imtina etmiştim. Nitekim Şubat sonu Mart ortası geldiğinde biz gördük ki çok fırtınalı bir Mart yaşayacağız ve bunu da yedi Mart'ta göndermiş olduğum tweette belirtmiştim. Burada da dokuz Mart, Mart Pazartesi günü haftaya döngünün etkisinde başlayacağımızı bildirmiştim. Ve bunun etkisinin yirmi dört Mart'a kadar süreceği, o arada yirmi bir Mart mevsimsel döngüsü de etkili olacağı, Mart ayı sonuna kadar fırtınalı geçeceğe benzediğini gördüğümü belirtmiştim ve şu an o fırtınanın da tam ortasındayız. Yine dokuz Mart geldiğinde de iki, dokuz, on altı, yirmi bir, yirmi dört Mart tarihlerinin önemini belirtmiştim. iki geçti, bugün dokuz Mart demiştik ve bütün çöküşler de zaten dokuz Mart'ta gerçekleşti ve başladı ve bunların en önemlisi yirmi bir ve diğer kritik tespit bütün pazartesi günleri önemli tarihe geliyor. Bu da hafta kapanışlarını kritik yapıyor demiştik. yirmi bir Mart mevsim döngüsü yirmi bir Aralık döngüsünü tamamlayacak ve yirmi bir Haziran'a yolcu edecekti bütün piyasayı. Şu anda yirmi bir Mart mevsimsel döngünün tam içerisindeyiz. Mevsimsel döngü, yirmi bir Mart mevsimsel döngüsü şu anda dokuz Mart'la birlikte dokuz, on, on bir Mart tarihlerinde tetiklenmiş olabilir. Bu da ne demektir? Trend değişimlerinin görüleceği, görülebileceği anlamını taşır. Bunları grafiklerde şimdi tek tek inceleyeceğiz. E, dolar grafiğimize baktığımızda dolar grafiğinde altı yirmi dört altı yirmi altı bandını önemsemiştik. altı sıfır altıdan destek almıştı ve buraya kadar çıkmıştı. E, altı otuz üç elli beş e, direnci var. E, altı otuz üç yirmi bir ve altı otuz üç elli beş gibi çok kısa bir aralıkta e, sıkıştı ve bunu aşarsa eğer altı otuz yedi yirmi dört ve e, hedefinde de altı kırk bir yetmiş dört olacaktır. Bu civarlara geldiğinde e, muhtemelen de tarih yirmi dört Mart olabilir. Bu tarihe geldiği zaman da e, dolarda bir düzeltme beklentisi e, doğabilir. E, bu düzeltme nereye kadar olur dersek de altı yirmi dört, e, yine altı yirmi dört altı yirmi altı bandı e, alt destek olarak korunmak zorunda. E, şu andan itibaren bu bandın üstünde kaldığı andan itibaren altı yirmi üç kırılmadığı sürece e, bu beklenti düzeltmeler e, ve e, yeni yön yukarı e, olarak beklentiyi devam ettirir. altı yirmi üç kırılırsa tekrar altı on iki altı on dört bandı ve nihayetinde altı sıfır altı bandını görürüz. Ama bundan sonra altı sıfır üç altı sıfır taşımayabilir. Çünkü trendin altında kaldı. Artık önemseyeceğimiz destek altı sıfır altı olacak trend içinde kaldığını söyleyebilmemiz için. altı sıfır altı kırılmadıkça bu trendin içerisinde olacak. Şimdi tekrar kısaca bakarsak altı yirmi altının üzerindeyiz. altı otuz üç, altı otuz üç elli beşi zorluyor. Burayı aşarsa altı kırk bir yetmiş dörde yirmi dört Mart döngüsüyle girmek isteyebilir diyebiliriz. E, tabii bunu e, aksi istikameti de altı yirmi altı desteğinin tekrar test edilip e, buradan destek bulup bulmayacağı yönündedir. E, eğer altı yirmi üç kırılırsa e, bu yukarıdaki bu beklenti e, bir süreliğine tekrar yeniden altı yirmi altı açılana kadar ertelenmiş olur diyeceğiz. Bu grafiğimizde de e, hedef bantlarımız vardı. Her birisini tek tek gördü ve en son bu bandın içerisindeyiz. E, buradaki hedefi e, şu çizgiyi önemseyeceğiz, trend çizgisini. Bunu kalınlaştıralım. Artık bu çizgi e, zaman e, buraya gelme süresi e, kısa, şey, uzun oldu arkadaşlar. Aslında e, burayı iki Şubat'tan sonra e, aşması gerekirdi ki bu seviyeler e, artık gündemde olsun. O nedenle şimdilik şuraya çekeceğiz e, bu bölgeyi ve e, bu desteği önemseyeceğiz. Bu da altı elli beş hatta altı elli, yani şu günlükte görmüş olduğumuz altı kırk bir yetmiş dört veya bunun üzerindeki altı kırk altı seksen sekiz bölgeleri önemli olacak diyebiliriz. Ve oradan yapacağı düzeltmenin de altı otuz beş kırk yedinin altına inmemesi, eğer altına inerse de yeniden mor banda geri dönmesi anlamı taşıyacak. Şu bu grafiğimizde altı otuz beş kırk yedi kritik önemde ve bunun üzerinde aşarsa altı ellilere kadar gitmeye çalışacak diyebiliriz. Haftalıkta da altı otuz altı yetmiş üç yine benzer destekler bunlar. altı otuz altı yetmiş üç üzerinde haftalık bir kapanış hedef olarak altı altmış bire gitmeye çalışacak. Fakat önündeki bu günlükte göreceği direnç, altı ellideki altı kırk yedideki göreceği direnç burada önem kazanacak. Bu nedenle Haftalık kapanışı altı otuz altı yetmiş üç üzerinde görmediğimiz sürece de diğer beklentileri söylemenin anlamı kalmayacak. Haftalıkta altı otuz altı yetmiş üç üzerinde bir kapanış e, kuru e, güçlü kılacaktır. Aylıkta baktığımız zaman e, buradaki altı sıfır üç seksen ve çember desteğini e, belirtmiştik. Şunu biraz daha çekersem bakın, e, bu çember desteği çok e, inanılmaz çalıştı ve burayı ısrarla belirtmiştim. Burayı destek alarak e, yükseldi ve altı otuz beş kırk yedi aylıkta da önemli. altı otuz beş kırk yedinin aşılmasıyla yukarı hareketleri devam ettirebilecek. E, dolayısıyla e, Mart ayı hatırlarsanız bu mum kırmızıydı ve e, buralardayken e, bu mum yeşile dönerse Türk lirası için, para birimimiz için iyi olmayacak demiştim. E, ve nitekim yeşile döndü. Burası uzun bir fitil olarak kaldı ve şu anda altı otuz beş kırk yediyi aşmaya çalışıyor. yirmi dört Mart e, kurumuz için çok önemli. E, çünkü yirmi bir Mart döngüsüne girmedi. E, diğer kurlar, e, diğer pariteler ve emtialar yirmi, yirmi bir Mart döngüsüne erken başladı. Fakat e, Türk lirası henüz e, girmedi. Bunu da e, yirmi dört Mart'la başlatmak isteyebilir. Dolar tarafı böyleyken e, ons altın e, şu mumun başladığı e, trend çizgisini kırdığı zaman e, tehlikeli olduğunu belirtmiştim ve buradan sert bir düşüş yaşadı. Ve e, bu büyük düşüş de dokuz Mart'la başladı. Hatırlarsınız e, videonun başında belirttiğim dokuz Mart e, döngüsüne kritik olarak e, tarih olarak belirtmiştik. Burası da e, altı Mart e, tepesini zorladı. dokuz Mart'la birlikte düşüşü gerçekleştirdi ve on altı Mart'a doğru gidiyor. Şimdi on altı Mart'la birlikte buradan e, trend çizgisini de destek buldu, bu mavinin sınırını. Buradan toparlanması yeniden bin beş yüz seksen altı seviyelerine kadar, bin beş yüz seksen üç seviyelerine kadar bir atak, hatta e, yirmi dört Mart dersek bin beş yüz seksen beş seviyesine kadar bir atağı besleyebilir. E, şu bölgeyi şöyle çizecek olursak burayı tekrar görmek isteyebilir. Ondan sonra karar vermek isteyebilir. O nedenle bu hafta e, bu hafta yirmi dört Mart'a kadarlık bir sürede şu yükselişi görebiliriz. E, yeniden yükselişi ve burada bir karar verir. E, eğer bin altı yüz birin üzerine çıkarsa da yeniden e, yukarı yönlü hareketlerine devam ettirerek e, hedeflerinden birisi olan bin yedi yüz kırk dokuzu hedefleyebilir. Ama bunun için öncelikle e, yirmi dört Mart'a e, kadar bu e, bin beş yüz seksen altı seviyelerinde e, trend çizgisini şu daha önceden kırdığı ve e, daha önceden takip ettiği ve Cuma günü de kırarak altına düştüğü e, trend çizgisini tekrar e, teyit etmek isteyebilir. Burayı eğer e, teyit eder de geçemezse yeniden düşüşünde bin dört yüz elli dört seviyesine kadarlık bir bölgeyi e, işaret ediyor. Fakat haftalıkta bu bin dört yüz seksen beşin e, önemini vurgulayalım. E, bin dört yüz, bin beş yüz yetmiş iki üzerinde kaldığı sürece yukarıda demiştik ve her seferinde bin beş yüz yetmiş ikiden destek bularak yukarı çıkmıştı ve bin yedi yüz üç direnci vardı. bin yedi yüz üç direncini nasıl gördüğümüzü şöyle biraz büyüteyim. Bu grafikteki hassasiyeti de görmüş olun. Bakın bin yedi yüz üç seksen sekiz burada. Bu da bin yedi yüz üç on görmüş. Yani hemen hemen başa baş bir seviyede bin yedi yüz üçü gördü bu mum. Ve bu direnci de uzun zamandır takip ediyoruz. bin beş yüz yetmiş ikinin üzerinde kaldığı anda orayı hedefleyecekti ve hedefini de gördü. Görür görmez de çok sert bir şekilde tepkisini verdi ve bin beş yüz yetmiş ikiyi aşağı kırdı. Şimdi ne yapabilir? Şimdi eğer günlükteki bu düzeltmesini yaparsa ve bin beş yüz seksen altıya tekrar geri gelirse haftalıkta bu bin beş yüz yetmiş ikinin üzerinde kalacağı için şu bölgede olacak. Bu da bin beş yüz seksen altı, yani şurayı test etmiş olacak. Kırmış olduğu trendi test etmiş olacak ve bir nevi buradan onay bekleyecek. Eğer bunu gerçekleştirirse de buradaki mum şu bölgeden tekrar test edip de buradan gidemeyeceğini anlar, geri dönerse de bu sefer bin dört yüz seksen beşe kadarlık bir bölgeyi aktif edecek. Burası tekrar aşılır da üzerinde kapanış gelirse yeniden yükselişini yapacak. Artık bin beş yüz yetmiş iki trendin içerisinde kaldığı için şuradaki gibi koruma gücü yok. Zaten bu şu üç mumdan sonra koruyamamasını daha önceki analizlerde belirtmiştik. bin beş yüz yetmiş iki artık koruyamayacak ve nitekim koruyamadı. Yukarı çıkarken de bin beş yüz yetmiş iki sadece şu bölgedeki direnci e, koruyacak ve ondan sonraki aşamada bu e, trendin içinde kaldığı için normal bir direnç haline gelecek e, ve e, şu anda e, en alt destek bin dört yüz seksen beş, en üst direnç bin yedi yüz üç. Bu bölgenin içerisinde bin altı yüz otuz beş ve bin beş yüz yetmiş iki dirençleri var idi. Ons altın için Telegram grubumuzda paylaştığım bir grafik vardı ve bu grafikte bin altı yüz seksen dokuz tepesinden çizilmişti. Nitekim bin yedi yüz üçten dönüşünü gördük. Ve demiştik ki grubumuzda, eğitim grubu burası. Tamamen eğitim konularına yönelik çalışmalar yapıyoruz. Ve demiştik ki bu grafik eğer çalışması için bin altı yüz seksen dokuz tepesinin tekrar aşılmaması gerekiyor. Eğer bu aşılmadığı sürece, bin altı yüz seksen dokuz tepesi aşılmadığı sürece Şöyle biraz büyütürsek bu arayı. bin beş yüz yetmiş dokuzu önemseyeceğiz ve onun altında da bin beş yüz yediye kadarlık bölge aktif olacak. Nitekim oldu ve bin dört yüz altmış sekiz de buranın alt sınırıydı. Bakalım şimdi bin, buradan desteğini alarak bin beş yüz yetmiş dokuz ve onun üzerinde bin beş yüz doksan yedi bölgesine kadarlık bir hareket görülecek mi diye takip ediyoruz. Bu da ons altının eğer düşüşü devam edecek olursa takip edeceğimiz grafiği. Yükseliş için grafiklerimiz var zaten e, ve düşüş için nereleri e, öngöreceğini bu grafiğimizden de takip ediyor olacağız. Gram altın için e, gram altını balans yapan Türk lirası dolar e, tarafıydı ve ons altının da desteği vardı. Ons altının desteğiyle üç yüz yirmi sekiz tepesini e, biz iki yüz yetmiş birlerdeyken Udemy e, kursuma hazırladığım bir grafik bu. E, ve bunu da e, yaklaşık Kasım ayında ben Udemy kurslarını hazırlamıştım. Kasım ayındaki bu grafiğimizde e, burası aşılırsa tekrar trende dönürse üç yüz yirmi sekizin hedef olduğunu belirtiyorduk ve üç yüz yirmi sekiz geçilemedi. Aşılsa da üstünde kalıcı olamadı ve tekrar geri dönüşünü e, gördük. Şimdi ise yirmi bir Mart'a doğru bu düşüş eğer devam edecek olursa iki yüz doksan iki desteği önem kazanıyor. üç yüz ve iki yüz doksan iki. E, fakat buradan e, üç yüz on ikiden e, desteğini koruyabilirse e, tekrar bir üç yüz yirmi sekizlere, üç yüz yirmi beşlere e, atak görülebilir. E, Çünkü dolar tarafındaki e, güç hala bitmedi e, ve eğer altın da düzeltmeye girecek olursa e, kayıpta olanlar, terste olan arkadaşlar varsa bu seviyedeki düzeltme e, gözden kaçırılmamalı. üç yüz on ikiden bu desteği koruyacak olursa üç yüz yirmi sekize e, tekrar e, bir deneme yapmak isteyebilir. E, bu da e, üç yüz yirmi beş, üç yüz yirmi üç, üç yüz yirmi beşte sınırlı kalabilir. Tam üç yüz yirmi sekize gelemeyebilir. Ve, ve nihayetinde eğer ons altın yukarıya devam edemeyecek olursa ve dolar da düzeltme yapmaya kalkarsa bu grafik iki yüz, üç yüz ve iki yüz doksan ikiyi hedefleyecektir. E, fakat tersi olur da e, dolar e, güçlü kalır, dolar e, Türk lirası kuru güçlü kalır. Ons altın da bin beş yüz seksen altı seviyesini de aşmaya çalışırsa e, bu sefer e, yukarı hedefler, üç yüz yirmi sekizin üstü hedefler yine gündem olur. E, koşullu analizler bunlar arkadaşlar. Çünkü piyasa e, iki yönlü bir piyasa e, ve hep yükselecek veya hep düşecek diyemeyiz. E, şartlar gerçekleşirse belirli şartlar olur. Bu şartlar gerçekleşirse yükselir, gerçekleşemezse düşer. Nereye kadar düşer, nereden e, tepki alır? Bunları analiz etmeye çalışıyoruz. Bunların hiçbirisi de yatırım tavsiyesi niteliği taşımıyor. Örneğin buradan aldığı desteği ons tekrar güçlenecek olsa ve dolar da gücünü koruyacak olsa gelmek isteyeceği hedefler yüksek, hala yukarılarda. Ama buraya bakarak bugünkü gündeminizi gündemimizi değiştiremeyiz. Şu anda üç yüz yirmi sekizin altındayız ve bunu koruyacak mı? üç yüz iki yüz doksan iki desteklerine inecek mi? Yoksa üç yüz yirmi sekize doğru yeniden bir atak görülecek mi diye değerlendiriyor olacağız. Diğer grafiğimizde gram altında yine üç yüz yirmi sekiz tepesi buradaydı ve uzun süredir bu trendi devam ettiriyor. Ve şuraya çizmiş olduğumuz destek vardı. iki yüz doksan dokuz üç yüz dört bölgesi vardı. Hatırlarsanız burası önemli demiştik. Şu anda tekrar geri gelip oradan yakınından destek bulup tekrar toparlandı üç yüz on birde. Şimdi buradaki destek tekrar demin bahsettiğim gibi toparlanırsa üç yüz yirmi sekiz ya da üç yüz yirmi beşe doğru bir atak görülüp eğer devam ettiremeyecekse yeniden üç yüz dörde, iki yüz doksan dokuza ve hatta iki yüz doksan ikiye dönmesi beklenir. Yukarıya devam edebilmesi için üç yüz yirmi sekizin aşılması gerekiyor ve bunu beklemek lazım. Ons gümüş e, buradaki üç, e, elmas e, bölgeden çok sert bir şekilde e, çıkış yaptı. Aslında kırmış olduğu şey iki bölü bir fan çizgisiydi ve bu fan çizgisinin kırılmasını burada iki defa işaretlemiştim diplerini. İki defa denedi, toparlandı. on altı altmış beş önemli desteğimizdi. Bunun kırılması çok sert bir e, hareket yaptı ve on altı altmış beşten on beş elli altıya e, şurada görüyorsunuz e, kırmızıdan diğer kırmızıya kadar geldi. E, burası kırıldıktan sonra da on beş elli altıdan on dört altmış da bir diğer kırmızı bölgeydi. Şu anda e, dip seviye on dört altmış ama e, onun altında e, grafikte hala bölgeler var. E, fakat on dört altmış bulunduğu box'ın da e, önemli bölgesi. Buradan e, destek alarak tekrar yükselişinde on beş elli altıya kadarlık bir bölgeyi tekrar e, yoklamak isteyebilir. Bunu e, açtığı zaman da on altı altmış beş yine e, bu grafikteki hedeflerinden birisi olur. Gümüş için orta uzun vade beklenti hala yukarı, hala güçlü bir enstrüman. Fakat zamanı biliyorsunuz, hep gümüşte şunu söylüyorum. Gümüş zamanı çok kullanmayı çok seviyor ve her hareketini zamana yayıyor. Dolayısıyla gümüşün yukarı hareketlerini beklerken biraz zamanı da göze almak gerekiyor. Henüz gümüş için çok vahim bir tablo yok. Buradaki e, durumu uzun zamandır e, test ettiği e, ve destek bulduğu çizgide, kanalda ve buradan e, eğer desteğini alırsa on dört e, on dört kırk altıyı test etti. on dört kırk altıdan desteğini alırsa önce on beş elli altı, ondan sonra on altı elli üçü ve nihayetinde on yedi otuz sekizi görecek. Yeniden yükselişleri yine on yedi otuz sekiz üzerine çıktığı zaman e, gerçekleşecek.
E, gümüş gram e, dolar kısmında ise yine e, sıfır kırk altı desteğine kadar geldi ve bu da grafiğin başlangıç yeriydi. E, şimdi buradan yirmi bir Mart'la birlikte yeniden bir e, yükseliş e, başlatarak e, aynı hedefleri sıfır elli dört, sıfır elli dokuz, altmış ve e, altmış üç yetmiş sekizi yeniden e, test etmek isteyebilir. Bunun için öncelikle sıfır elli bir doksan ya da sıfır elli üçü aşarak bu bölgeye tekrar, mavi bölgeye tekrar girmesi gerekiyor e, diyebiliriz. Şuradaki kritik kırmızı e, çizgimiz vardı, bantımız vardı. Bu kırılırsa e, burası bir destekti. Bu kırılırsa sertleşebilecekti ve nihayetinde e, grafiğin dip noktasına kadar da gelmiş oldu. Buralardan e, dip e, kabul ederse eğer burayı e, tekrar toparlanarak e, yukarı çıkmak isteyebilir. E, ana hedefi de sıfır elli dört doksan beşi aşarak e, sıfır elli dokuza ulaşmak olacaktır. Ama e, ilk etapta sıfır elli dört doksan beş e, ana hedeflerden birisi olacak. yirmi bir Mart döngüsüyle birlikte yirmi bir Haziran'a kadar bu süreci eğer bir yükseliş süreci olarak e, trend değişimi olarak kabul eder de e, ikinci bir dalgayı başlatacak olursa e, bu hareketini de e, sıfır altmış üçün üstüne atmaya çalışacak diyebiliriz. E, gram gümüş Türk lirası e, grafiğimiz de yine dört bölü bir desteğine kadar geldi. E, aslında üç kırkın üzeri yükseliş, altı düşüş bölgesiydi. E, evet, e, fakat her seferinde üç bölü birden destek buluyordu. Şimdi onu da kırdı. dört bölü bire kadar geldi. Bu bölgeler dip çalışma bölgeleri. Eğer dört bölü birden destek bulabilirse e, ve e, gram gümüş de toparlanacak olursa doların da e, altı kırk hedeflerine doğru gittiğini hesap edersek, tabii bunlar olasılıklar, e, böyle olacak veya olmak zorunda değil. E, bu koşullar gerçekleşirse e, gram gümüş yine üç kırkın üzerinde üç elli bire kadar bir e, test yapmak isteyebilir ve burada kalmaya çalışabilir. E, üç kırk veya üç elli bir seviyelerine geldiği zaman buralarda terste olan arkadaşların dikkat etmesi e, önemli. üç kırk üç elli bir seviyelerini tekrar görme potansiyeli var. Doların hareketi ve gümüşün düzeltme, e, düşüşün düzeltmesini yapması e, potansiyeli nedeniyle. Dolayısıyla buralara dikkat etmekte fayda var. Genel olarak toparlayacak olursak yirmi bir Mart döngüsü erken başladı diyebiliriz. dokuz Mart'la tetiklenmiş olabilir ve dokuz Mart'la birlikte bu yirmi bir Mart'ın trend değişim döngüsü başlamış olabilir. Dolayısıyla önce dibe çekip sonradan yeni bir trend başlatarak yukarı yönlü hareketleri başlatacak olabilir. Bunun için de Mart bitimine yakın artık bu kaos ortamının bir pozitif havaya dönüştürecek bir şeyler olması beklenir.
Piyasadaki panik havasının e, iyimser bir havaya dönüşmesi e, yeniden piyasayı canlandıracaktır. E, eğer yirmi bir Mart e, trend değişimi e, dipteki fiyatları yeniden yukarı çekecek e, ve yirmi bir Haziran'a kadar devam ettirecekse bu süreçte e, bir iyimser e, hava oluşabilir. E, bu virüs etkisini kaybedebilir. E, zaten söyleniyor da yazın e, çok fazla etkili olmayacağı. Bu belki piyasaya olumlu yansıyabilir e, ve dolayısıyla yeniden e, canlanma görülebilir diyebiliriz. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum arkadaşlar. E, bu video analizini e, genele açık bırakacağım. E, çünkü uzun bir e, analiz oldu ve e, çok e, önemli konulara değindiğimizi düşünüyorum. Ama bundan sonraki video analizlerde e, videolar yeterli izleyici seviyesine ulaşmadığı ve e, sizler tarafından yeterli ilgi görmediği için e, ilgilenen arkadaşların hizmetine sunacağım ve video analizlerimi Udemy kurslarıyla eğitimleri alan arkadaşlar izleyebilecek bundan sonraki e, aşamada. Ve dolayısıyla sizlerle e, kritik günler dışında e, çok fazla video analiz paylaşamayacağım. Çünkü sahip çıkmadığınızı söyleyebilirim. Teşekkür ederim. Hoşça kalın arkadaşlar.